Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bahçeye gidiyoruz annemle.
Babam şey etmiş.
Annem patron öyle diyor.
Kayısı ne getirdi?
Onu şeye verecek herhalde.
Kabak getirdi.
Hatice mi verecek mi?
Evet.
Evet, babamın elleri battı çünkü kuzuların ağızları yara olmuş da.
Kuzuların ağızları hep yer olmuş ya.
Evet, onlara ilaç sıktık.
Ha.
Çoğunluğu.
Bu değil mi lan?
Vallahi eklemeymiş ha.
Allah'ım ya.
Geliyor mu? Sen de mi geliyor?
Git yıka elini yüzünü.
Hadi görüşürüz baba.
Yeniden bu şeye gidecek kız yani. Sofrayı dedi Fatma ilaçını yazdıracak iki.
Ki
Yok falan. Şey aldım şey sana bakalım.
Aa. Evet, su içiyoruz arkadaşlar. Oh.
Kolo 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 kolo.
Şu ağaç attı, içine girdi, dolular şuna bakalım. Koydu. Alın da arkaya.
Hatice
Bu ne
Bulduklarını
neyle gelmiş?
arkadaşlar? Bu ne?
atıyorlar.
O zaman motor yok. Ha, motor değil.
Ahmet abi. Şu camide ben okumuyor, bir tane bakalım ki sen mi oldu? Fatih'e diyeyim diyor, bunu diyor. Sabah azenle şey demiyor. Tamam. Daha haç yaplam dışarı mı çıkacak?
Bakın arkadaşlar, muhtarımız
Çıktı kaynamada doyurduk.
Ha.
kayısı arıyor damına.
Ekmekleri damağımızı deneyeceğiz.
Nasıl becerikli maşallah.
Bir şey yaptım sabahleyin.
İyi,
Yaptı. Şu taş fırın ekmeği var ya.
Bakınız.
onu enişte.
Her zaman kadınlar
Pasta yedi.
Yok.
yarayacak diye bir şey yok.
Ta
Adamlar da kayısı yarıyor.
Şeyde.
Oktaygil, Aligil getirdi onu.
Masaya koyacağım. O kendini bulacak ondan sonra.
Yok yok. O taş fırın ekmeği alırlardı. O bulmuyor kendi.
Ha. Buğday
Salatalık alın da yiyin oradan hadi.
4 ton buğday yazılmış baba bize.
<laughs>
Ondan sonra bir ton da arpa. İlaçlama eline geçti.
Yok ama böyle koparınca yemesi. Oo. O kadar lezzetli ki.
Hani lan gördün mü? Ha, o değil.
Bak orada da var. Oo, bir sürü.
Bunlar dişime yetmiyor.
Bakınız hıyarto.
Tohum yok.
Pardon, salatalık. <laughs>
Oo, işte benlik.
4 ton buğday.
Bir tondan artar.
Çok büyük ya. Bak.
Amcaoğlu diyor.
Ay çok güzel.
Ha, buldum. İşte benlik, tam benlik.
Kızım bir yerden alsanıza, ne yapıyorsunuz? Niye topluyorsun?
Bir de alıyorum ben toplamıyorum ki.
Size de alıyorum la, tamam hadi.
Şimdi yazın olur ki.
Oy topladı resmen de.
Tohumlar hep geliyor da.
<laughs>
Yok la, amiye falan da aldım.
Hemen o zaman telefon açıyorum mesela.
Yerik.
Gelince diyorum. Hatay zaten tamam.
Çok güzel arkadaşlar maşallah.
Yıkamam lazım. Hazırlam lazım.
Babasıyla geçileri sağdı.
%25'e indirdim.
Koyunların, kuzuların tüm ağızları yara olmuş, eksimeymiş o. Arif'in demiş baba.
Eksemedi. Egzama.
Yara oluyor.
Kuzunun birini görse Nesman'ın
Bakın hanım.
Ben diyeceğim
altına koydu.
Kayısının filesi.
unuttum ya.
Ağacın
Geçen
Sabah sabah.
altına yapmışlar.
senesinde var, o birinde var diyor.
Yok bende de
Müthiş değil mi?
Bahçede yemek bulunca çöp.
var. Tüm etkilerim. Ben ne diyeyim lan dedim.
Ama gelene kadar param bitti.
Şey demiyorum.
Bakın arkadaşlar,
He, olur aslında ha.
Kışın kışın yemeye.
bebek havuçlar buldum.
He.
Şöyle bir görsen çıkartıyor, suya koyun, enişte gördü ya lan.
He.
Bize bir sürü erik koymuş, ben seni. Misafirim ben.
Sen hep görüyorsun. <laughs>
Uy, toplayak da şeyin içine koyak, o kayısı koca hoca ya.
Şu salatalıkları alın gelin.
Buradan geçeceğiz ya.
Tamam giderken alın bunları.
Daha şimdi çarpılır.
Neyse biz gidelim durak.
Ya da içeride köpek varsa biz böyle bugün.
Bu Türklerin de bu huyunu sevmiyorum. Ayaküstü bile 10 saat sohbet ediyorlar. Tam kalkacaklar mesela, öyle olur hep misafirlikten. Konuşurlar da konuşurlar.
Biraz hatta önceden asfaltlar erirdi ya şu bizim oradakiler. Eriyor mu acaba?
Toprak atarlardı.
Ne bizim orada öyle diyor, böyle sipsiyah yapışıyordu birbirine.
Aynen.
Evet.
Bir kere ayağıma yapıştıydı. Bak buradakiler de hafiften eriyor.
Ne ya, çok yapışıyor, iğrenç oluyor. Sizinkine hemen yapışır.
Aynen. Buradakiler hafiften eriyor.
Lastik ya.
Evet arkadaşlar, tekrardan <laughs> vişne haşatlamaya geldik buraya.
Ham ham yiyeceğiz, ham ham.
Da yiyen olmadığı için biz yiyoruz işte.
Ne güzel, ne güzel.
Sümeyye'miz zaten izin vermişti bize.
Hadi yiyelim.
Yiyoruz yani, bakınız. Yani dalların arasında çok görünmüyor ama. Her yer vişne. Aklıma hep Rafadan Tayfa'daki Kamil geliyor. Bakınız vişne topladım, yiyorum.
Kamil Hoca'yı tanımadan önce.
Ma annem öbür taraftan mı girmiş? Ay Hatice açıl yakı.
Cevizler yetti mi?
Şu Samet topladıydı. Gene bir poşet dolu.
Bu yapılmadı etmem.
Arkadaşlar ben şuraya oturacağım.
Dolaba.
Yok bir şey.
Hadi. Aşkım.
Gece kuş.
Oluyor.
Kabakları çek bak. Topla.
Çektiğim bakın arkadaşlar kabaklar.
Gel gel kiraz.
Ben yiyeceğim hepsini. Kabak çok severim ben.
Kabak kiraz, kiraz kabak.
Vay şunlar nasıl güzel olur.
Bu da erik. Ne?
Kuşun yaraladıkları.
He.
Üf.
Oraya git yattı.
Biraz bugün alıştım herhalde. İyi yaptım ha. Çok kaşınmadım.
Tamam ya.
Onlar.
Ama soğan tutmuş kadar.
Soğan baş tutmuş.
Şunları da çiğneseydin hadi.
Hadi şuna saydın olur.
Azıcık daha erik toplasaydık iyi.
Onlardan alak mı güzel olur. Öyle mi yer?
Şu Mehmet'in erikler güzelmiş.
Keşke burada hıyar olsaydı.
Değil mi? Erik çok iyi.
Burada niye hıyar yok?
Benim planım zaten şeydi, bu hafta sizin gelmenizi bekliyorum. Kirazı gelince toplarız dediydim.
Aa, kafamı yardı.
Ama nasip olmadı tabii.
Kız al kız mor.
Oh my god, gitti.
Oh my god, there is so much people. Ankara'nın bağları da
Kabakları alacağım. Giderken alın kabakları.
Kızlar hadi eliniz boş sizin, alın kız. Kabak kabak şu çörtükler var ya.
Hadi. Kabak alın.
Hadi elinizi alacaksınız. Kiraz gel.
Kabaklar dolu oluyor ha diye.
Elimde yapış yapış.
Bak kocaman bir geldik. Her türlü şeyden doğal aldık gidiyor. Kapıyı kim yıktı? Kim yıktı?
Yo. Hatice yıktı.
Anne hayır, açarken yıkıldı o.
Kapı zaten ölmüş anne. Yani bizim suçumuz yok.
Öyle açıkalım ama. Yorulduğumuzu bilmiyor. 5 paket doldurduk çiçeği. 3'e eve kaldı.
Gene beşleme.
İkisini hemen verdim. Evet.
Yıkı hep aynı topluyorsun herhalde.
Annemkinin bir şeyi bu. Canın ala otlarda. Hemen batıyor. Ay. Zaten parmaklarım yarayı.
Bakın ikili nasıl gidiyor. Bizi bıraktılar.
İçerileri de çek bak.
Hani biçer.
Gelmiş de boş hemen.
Ha, yeşil biçer.
Bunlar bizim içeriler. Piştiler dinleniyor.
Ha, size biçer göstereyim bakın arkadaşlar. Yeşil biçer. Biz bunlara biçtirdik işte muhtarla birlikte.
Böyle arabamız olacak ki ne olur sıyarız be.
Kim?
Kim o lan?
Ami.
Duruyor. Ne bileyim ben.
Ami böyle bir araba olacak sıyarız.
Evet.
Ancak.
Ali eniştem vardı bir kere düğüne gittiydik onun.
Evet.
O çok iyi. Kocaman.
Maç yüzünden derken ben. İşte şeyin de o Melahat'ın değil mi?
Hay.
Orada ben üzüldüydüm zaten.
Elimi yıkayacağım.
Böyle koymuyor dursun.
Kabak mı çıkarttın?
Baba.
Eski eriğe bak ne olmuş eski eriğe.
Kızardık. Dolaba koyma işte kar ediyor.
Ben nereye gidiyorum biliyor musun Hatice?
Ne?
Ankara.
Emine'nin yanına.
Bana diyor sandım.
Ben de sana diyor sandım.
Emine'nin yanına gidiyor.
Emine.
Yok, doktora gidiyor kız. Şey aldı ya. Doktor aldı.
Emine diyor mu adı doktor?
Ha doktor.
He.
Ha, he.
Okey.
Ha dün gitmedi mi Salih'e? Yok. Ama biz de varmadık.
Nayı getir.
Hıyarı biz yemiyor diyor. Kiraz olunca yeniyordu da diyor.
Kiraz hıyar çok sever.
He. Şimdi yiyen olmaz diyor.
Ah annem ah.
Orada yesin diyor.
Anne seni çok özledim gene.
Canım kızım diyor.
Canım annem benim.
Huhu, kolay gelsin.
Nereden geliyorum?
Bahçeye gittik de.
Erik topladık, kayısı erik yer mi?
Nasıl?
Getirir.
Bak hele. Kata geliyorum diye de bu hangisi?
Ne?
Sunan'ın kiraz.
Ben de seni görünce diyor.
Gel kız yazık baksın kız Fatıma abla.
Gel kız bu hangisi?
Sunan'ın kiraz koymuş.
Sinan'a para.
Ha, cüzdan mı yapmış?
Ya şimdi ne var?
Cüzdan yapmış işte çoraptan.
Sayarı.
Öyle kız o kurban olurum sana.
Ay.
Kiraz, kiraz. O da kiraz.
Şuna Hatice ya, şunu sen de aç ne olur ağır o.
Bunu ben taşırım hadi.
Hadi.
Tamam.
Bakın. Sen işte bize reçel verdi. Daha doğrusu Hatice annem. İşte ikisi bir işte. Neyse.
Annem attım yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar, biz biraz su içelim şuradan. Evet, anamın kızları, bakın bir sürü kızı var annemin.
Yolculara taşırım.
Ağır mı kız?
Şuna
Neyse hadi.
Annem kabağı çok sever. Sinan'ın da sever.
Neyi?
Biz de severiz. Üstüne katık dökün ya pişireceğim.
Ben bayılırım kabağa.
Kabağı mı? Kabak kızartmasını çok severim ben.
Benimki de kapak kapak.
Benim en sevdiğim sebzeler kabak ve patlıcan.
Şu küçükleri kabak kızardın değil mi?
Evet.
Şu küçükleri kabak kızardın.
İkisi zayıflatan şeyler. Patlıcan.
He he.
Ne anne?
Ne diyordu anne?
Abi nereden domates aldın ki?
He he diyorum ya ucuz da. Kötü işte.
Bunu alırdık.
Evet arkadaşlar.
10 lira verirdik ki.
Videoyu bitiriyorum ama annem susmuyor. <laughs>
Benim sattığımız
Kokuyu nasıl alsınlar?
Sen çek onlar anlar.
Sus.
10 lira.
Neyse evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ve görüşürüz.